Hoş geldin. Hoş geldin. Aera ASMR'a hoş geldin. Bugün senin kaşlarını alacağım, tarayacağım. Varsa fazlalıklarını falan keseceğim ve ben bunları yaparken sen çok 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 rahatlayacaksın. O yüzden şimdi şöyle karşımda normal rahat bir şekilde dur. Önce saçlarını, <laughs> kaşlarını tarayayım. Tamam. Kaşlarının şekli çok güzel bu arada. Şimdi cımbızımı alayım. Şöyle genel olarak kaşlarını şekillendirmek istiyorum. O yüzden çok kımıldama, bir de elim hafiftir. O yüzden kasmana falan gerek yok. Tamam mı? Bayağıdır kaşlarını almıyorum. Özlemişim. Geçenlerde, yok geçen değil, 2 gün önce hatta Gölge ve Kemik'in ikinci sezonunu izledim. O kadar güzeldi ki kesinlikle birinci sezondan çok çok daha güzeldi. Tek kötü yanı Nina ile Matias'ın sahnelerinin çok az olmasıydı. Yani onları bir de ben özellikle bekliyordum. Biliyorsundur. Onları görmeyince biraz üzüldüm. Gördüm gerçi. Evet, sahneleri vardı ama çok azdı.
Biraz da şu tarafını alalım. İkinci sezon, birinci sezondan daha eğlenceliydi. Çünkü kargalara bizim meşhur üçlü gruba çok daha çok odaklanılmıştı. Yazarın en sevilen serisiydi sanırım Kargalar. Ben onun kitaplarını okumadım ya. Normalde okurum ama nedense onu almadım ve şu an çok pişmanım çünkü hiçbir yerde ciltli satılmıyor. Sadece normal karton kapak kalmış. Öyle de almak istemiyorum çünkü kapaklar çok güzel ve ciltli olsun istiyorum. Ki fiyatları da pahalı yani ona rağmen. Bu arada almayı planladığım, yani istediğim seri şey Kargalar serisi. Yani böyle Gölge Kemiğin normal üçlü kitap serisini almak istemiyorum çünkü o hikayeyi çoğu kişi beğenmemiş. Yani beğenmişler gerçekten bir kargalar değil. <laughs> O yüzden şuraları da kaşın ortasını alıyorum. Karanlıklar Lord'u bu sezon ben onu daha çok sevdim. Yani birinci sezon daha çok ya evet çekici, evet böyle çok ilgi çekiyor falan. Karizmatik, karizmatik. Ama birinci sezonda o kadar da beni etkilememişti. İkinci sezonda daha çok etkilendim. Garip bir şekilde. Ama bu Alina'nın çocukluk arkadaşlarıyla olan sahneleri çok. Allah'ım onları ileri aldım falan çünkü o sahneler bilmiyorum hep çok sıkıcı oluyor. Çok ileri almadım bu arada bu sezon gerçekten çoğu şey çok iyiydi, böyle çok akıcıydı. Normalde ilk sezonda bir sürü şeyi ileri almıştım. O sahnelerde böyle bıkkınlık geçirmiştim. Ama bu sezon, bu ikinci sezon çok iyiydi. <laughs> Nina ile Matias'ın böyle hani şey sahneleri vardı. Hani <laughs> böyle sahneleri mi? O sahneler çok güzeldi. Çok duyguluydu. Keşke daha detaylı görseydik.
Kediler kavga ediyor. Neyse devam edelim. Evde birileri yürüyüp duruyor. Artık durun. Gerçekten insan böyle sevdiği bir, eğlendiği bir dizi izleyince gerçekten kendine geliyor ya. O kadar keyfim yerine getirdi ki anlatamam. İyi ki yani iyi ki izlemişim. İzlemeyecektim çünkü birinci sezonda biraz sıkılmıştım. Onu da sevmiştim birinci sezonda ama sıkılmıştım. Ama böyle yani bu sezondan bal dökü yala olmuş. <laughs> Bir sürü edit izledim falan abi, doyamıyorum gerçekten. Bir şey sevdiğimde ona böyle yapışıyorum. Ve gerçekten bir şeyler popüler olduğunda izlemek gerekiyor çünkü Gölge Gemi izledim ya, çok sevdim falan. Hemen bir sürü fan videoları izlemek istedim. <laughs> Ama yok hiçbir yerde. Yani TikTok'ta var da çok değil. Ama popüler olduğu sıra herkes yapıyordu ve o zaman direkt keşfetime düşerdi. Ama bu sefer uğraşıyorum, beğeniyorum ki keşfetime düşsün, o kadar düşmüyor. O yüzden geç izlemiş olmama biraz üzüldüm. Kaşlarını bir düzelttim tekrar. Böyle biraz dağıldı. Bakayım. Okey. Şöyle birazcık daha devam edelim. Bu Alina'nın karşılaştığı bir korsan var ya. Çok tatlıydı, çok sempatikti. Hemen sevdik zaten. Ama yani ne gerek vardı ona bilmiyorum. Yazar da yeni karakterler koymayı bayılıyor. İki kişi daha geldi evet. Onlar da yeni karakter değil. Onların da Önemli olduğu belli oluyordu falan. İnsan gerçekten alıştığı karakterden başka karakter istemiyormuş. Orada onu anladık. Çok sevdim. Sonu biraz çarpıcıydı dizinin. Ama ben o çok fena işkillendim ve bu korkunç bir spoiler olacağı için eğer izlemediysen söylememem gerek. <laughs> Ama söylemek istiyorum. İnşallah 3. sezon gelir. Hala onay almamış ama. Niye almamış ki yani? Meraktan yani kuduruyorum çünkü Nina ile Matias'ın sahnelerini görmek istiyorum. Onların aşkını falan. Bir de kafamda bir şey var. Kesin böyle hani öyle son gördük ama o son öyle olmayabilir tarzında bir teori var kafamda. Onun gerçekleştiğini görmek istiyorum. Gerçekleşmeyebilir. Tabii. O yüzden merakla bekliyorum. Sürekli de birileri dolanıyor. Ay, çok ses gelmiyor büyük ihtimal. Devam edelim. Güzel kaşlarımı alıyorum. Okey. Çok fazla almadım. Yavaş aldım ki yani acıtmasın. Çekerek falan. Neyse şey yapmak istiyorum. Kaşlarındaki fırçam nerede? Fırça nerede? Okey. Oh. Bununla kaşlarımdaki gereksiz uzunlukları keseceğim. Ki güzel, bayağı hemen şekil aldı zaten. Bayağı iyi görünüyor. Çarpıcı görünüyor. Çok tatlı. Sana bir Geçeceğim. Hazır kaşlarını almışken ve yüzün gözün bir açılmışken uyumadan önce gözüne krem süreyim. <laughs> Niye tereddüt ettim? Krem süreyim. Gece kremi. Uyumadan önce ideal olur. Hani mantıklı olur yani. Yarın işe ya da okula giderken dersin ki oh, harika görünüyor. O yüzden süreyim. Lütfen ama lütfen bu marka olmasına takılma, çünkü bence gerçekten markaların içeriklerinde o kadar büyük bir fark yok. Biri bir şey demişti. Eskiden birkaç yıl önceydi, bayağı önceydi sanırım. Bu kendi makyaj malzemelerini satacaktı ve onunla ilgili şey demişti. Tüm her yer fabrika aynı şeyleri üretiyor, sadece markalar üstüne farklı markaları basarak satıyor falan demişti. Yani hepsi aynı yerden üretiliyor falan demişti. Bayağı olay olmuştu onu söylemesi. Çünkü yasakmış falan. Ben de öyle düşünüyorum. Bence bunların içeriği o kadar da fark etmiyor. Bence. Ama çok emin değilim çünkü düzenli olarak böyle şeyler kullanmıyorum. Kullanacağım zaman ciddi ciddi araştırırım. Yakın zamanda araştıracağım. Evet. <laughs> Oh, bir anda ses güzel. Şöyle yüzünün her tarafına güzelce sürüyorum. Güzel bir nemlensin. Sabah gerçekten çok dinlenmiş uyanırsın. Tamam mı? Cildin çok güzel. Çok iyi görünüyorsun. Şöyle çeneni de.
İyi oldu değil mi? Şöyle iyice yedirelim. Güzelce yediriyorum her tarafına. Güzelce. İyice yedirelim ama yüzüm bayağı yumuşadığı için şu an biraz elim kayıyor. Bakayım nasıl hissediyorsun? Perfect. Birazcık daha süreyim ama çünkü sanki şuralara falan biraz kuru kaldı. Ama her tarafın nemlenmesi lazım. Çok güzel. O tarafları da güzelce, güzelce nemlendiriyorum. Okay. Şuraları birazcık daha dağıtalım. İyi görünüyor. Şunu kapatalım.
Rahatladın mı? Bence çok iyi görünüyorsun. Bayağı rahatlamış görünüyorsun. Bakayım. Gerçekten çok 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 rahatlamış görünüyorsun. Bayıldım. Saçımın böyle hemen şeklinin bozulması harika değil mi? Güya düzleştirdim ama şu hale bak. Hemen <laughs> asla dayanmıyor. Asla dayanmıyor şöyle yani. Neyse. Umursamıyoruz. Umursamıyoruz. Ve güzel bir uykuya dalıyoruz. Tamam mı? Seni çok seviyorum. Bir dahaki, bir dahaki, bir dahaki, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilsen hemencecik abone olmayı unutma. Seni çok sevdiğimi söylemiş miydim? Sen de beni sev. Sana sürerken ben de nasiplendim. O yüzden ellerim yumuşacık. Bye.